Cenab-ı Hakk'ın rızasına talip olabilme keyfiyeti. Bu neyle başlıyor? En başa dönecek olursak yine söyleyeyim, ahlakı Resulullah. Bugün Müslüman camiamız alınmak yok. Müslüman camiamızda ibadet yerinde, Allah'ın izniyle ibadet yerinde, itikat yerinde, iman yerinde, itaat yerinde, nezaketi Muhammedi yok. O nezaket yok. Ne nezakettir o ya? O iki cihan serverinin nezaketini bir düşün be kardeşim, insaf ile bir düşün. Şahsi düşmanına güler yüz gösteriyor. Diyeceksin ki efendim siyaseten, gel siyaseten. Ben yapamam şahsen, Allah biliyor. Her halimden belli ederim. Ne kadar hinli yapsam da her halimden belli ederim. Bitti o kadar. Zor iştir o, zor. Zor iştir o. Şahsi düşmanına. Şimdi sıkılmazsanız ezan-ı Muhammedi bitene kadar kısacık başımdan geçen bir şey söyleyeyim size. Konuşuyoruz.
Anlat.
Vaktiyle bir tarihte bir mescitte bulunduk. Böyle bir yerde. O gün de kalabalık, mevlüt de okunacak, vaaz da var, konuşma da var, o da var, bu da var, tamam. Hepimiz oturduk dinliyoruz. Cemaat yığıldı, yığıldı, yığıldı. Hiç tanımadığım bir zat yanıma geldi, oturdu. Tanımıyorum. Ve oldukça da yaşlı. Ciğerime işledi adamcağızın yaptığı ya, işlemese anlatacak duruma gelmem. Ama nezaketi Muhammedi sahibiydi o zat. Allah şefaatine nail etsin. Çok iyi tanıyorum, şimdi söyleyeceğim, üstlerinde söyleyeceğim. <clears throat> Yanıma oturdu. Şimdi adam yaşlı. Biraz böyle oturdu, şöyle bir yaptı, iki ayağını attı bu tarafa hafiften, bak diye bizim buraya yapıştırdı. İyi, ses çıkartmadı. Geçti biraz, bir kaldırdı ayağını küt dizime. Biraz daha bir yaslandı bu sefer, omuzu koluma böyle. Adam bıraksam düşecek. Hadi biz de adama destek oluyoruz düşmesin diye. Oramıza vurdu, buramıza vurdu. En nihayet, en nihayet öyle bir geldi geleceğim işte demek insan. Amca aynen hem de bu tabirle ya. Sizler affedin ki Allah da affetsin. Aynen bu tabirle. Camide oturmaya bilmiyorsan dışarı çık dedim adama. Tövbe estağfurullah. Daha kenara çekil. Adamın bana tek söylediği laf. Affedersiniz efendim dedi. Kalktı gitti ta duvarın dibine oraya böyle sindi adamcağız. Böyle oturuyor şimdi bu sefer. Aklım orada. Adama bakıyorum bakıyorum. İçerisi gidiyor. Böyle ne mevlidi dinleyebildik. Oku dediler okuyamadık. Hepsi gitti. Gitti tamam. Üzerinden bu hadisenin bir buçuk iki sene geçti. Bir buçuk iki sene geçti. Fakiri bir yere davet ettiler. İcabet ettik gittik.
Girdim içeriye, orada herkes böyle yine oturuyor. Efendim bana dediler ki bir Kur'an-ı Kerim okuyun. Okuyun dedim efendim. Okumaya cüret edelim. O zata gittiler. Dediler efendim bir misafirimiz geldi. Kur'an-ı Kerim müsaade var mı? Okusun efendim. Okusun. Böyle. Ama kıyafette bir değişiklik var ve üzerinden bir buçuk sene geçmiş. Aynı zat. Ben tanıyamadım. Biz okuduk Kur'an-ı Kerim'i. Okumaya cüret ettik. Sadakallahu lazım. O da işte ağladı, sızladı vesaire. Kısa bir dua yaptı. Şöyle kısacık ama. Bir dua yaptı. Fatiha'yı çekti çıktı. Şimdi onun bir odası var. Kendine has bir odası var. Oraya gitti. Üstünü başını değişecek. Hani bizim şuradaki oda gibi diyelim. Biraz daha büyük onda. Bana dediler ki efendim o teminki gördüğünüz efendi misafirleri bekliyor. Yaşlı başlı yani senin ayağına gelecek yani gel içeri der gibilerden artık. Aa tabii dedim. Ziyaret ederiz. İyi ederiz. Kapıya bir dikildim. Adam o kıyafeti çıkarmış üstünden. Bir baktım şöyle yüzüne. Bir buçuk sene evvel bizim veya iki sene evvel bizim o caminin duvarının dibine kovduğum adam. Yani böyle dedim. Ya kalk. Böyle aynen. Adam hiç oturuyor. Şimdi içeri gireyim mi? Dışarı mı kaçayım? Affedersiniz mi diyeyim? Bir şey değil mi diyeyim? İşte buz gibi dondum kaldım. Böyle. Evladım buyurmaz mısınız? Teşrif böyle diyor adamcağız. Teşrif etmez misiniz? Estağfurullah. Yürüdük içeriye girdik. Elini öpmek istedim. Bırakmadı. Asıldık biraz daha öptük. Yanına oturdum. Eşhedü billah böyle bak ezan şahit. Hiçbir sohbete girmeden, hiçbir sohbete girmeden o zata dedim ki, Efendi Hazretleri bir buçuk iki sene evvel böyle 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 bir şey olmuştu. Ki adam dinliyor. Ne evet diyor ne hayır. Sadece dinliyor böyle. Benim bu eşekliğimi affedebilmek lütfunda bulunur musunuz dedi. Aynen söylüyorum. Hiç çekinmem hiç kimseden, hiçbir lafımı da esirgemem. Bana verdiği cevap, bunun adına o zatın verdiği cevap denmez. Nezaketi Muhammedi denir. Oradan geliyor çünkü. Verdiği cevap döndü. Ben dedi sizi ilk defa görüyorum, böyle bir şey hiç hatırlamıyorum dedi. Hangi Müslüman dayanacak buna ya? Hadi bakayım. Bak ben onun torunu yerindeyim. Vallahi öyle, torunu yerindeyim. Ben sizi ilk defa görüyorum, böyle bir hadiseyi de hatırlamıyorum dedi. Hiç üzülmeyin dedi, rahat oturun dedi. Filan dedi. Şimdi kim bu zat biliyor musunuz? Söyleyeyim. Muhiddin Ensari. Kasımpaşa'da içinizde tanıyanlar vardır. Muhiddin Ensari, Hazreti Halid İbni Zeyd Ebu Eyyub el-Ensari'nin sülalesinden gelen zat idi. Allah şefaatine nail etsin. Ama ahlak-ı Muhammedi. Eğer biz bu nezaketi Muhammediye'yi taklit etmeye kalkışsak ya, taklit etmeye kalkışsak bile gayretullah'a dokunur da Cenab-ı Hak diyor ki Habibimi taklit etti, bütün günahlarını affettim. Habibimi taklit etti. O adam kafir ise Habibimi taklit etti, hidayet kapısını açarım diyor Allah. Hidayet kapısını açarım. Hidayet telefonu Allah'ta, bizde değil. O dilerse hidayet verir, verir. Layık görürse verir, görmezse vermez. Hidayetteyim diye geçineni liyakat sahibi değilse çeker alır.
O da var. Çeker alır. Hiçbir şeye güvenmek yok Allah'tan gayrı. Ne ibadetine, ne ilmine, ne irfanına, ne koluna, ne cebine, ne kafana. Katiyen hepsi gelip geçiyor. Bana güven diyor kudret, bana. Şimdi bir düşünelim. Bugün yaş ortalaması